Evet, hoş geldiniz. Tuğer Akkaya ben. Ben bugün bu, burada bu kadar büyük kalabalık beklemiyordum tabii. Daha az kişi bekliyordum. En azından bana öyle söylenmişti. O yüzden sunum falan hazırlamadım. Onu söyleyeyim başta. Şaka yapıyorum tabii ki. Amaç, e, sebep o değil. Biraz hani sohbet edelim. Biraz e, özellikle mevcutta satış yapanlar, mevcutta Amazon üzerinde ticaret yapanlar ve ya da yeni satışa başlamış, yeni e-ticaret yapanların özelinde biraz hani sohbet edelim istiyorum. Biraz belki onlara farklı fikirler vermiş olurum diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar bu arada fikir üretmeye her zaman çalışıyorum ve bazen de çok fazla tekrara düşüyorum. Neden? Söylediğim şeyleri tabii YouTube'da, benim YouTube kanalım var Tuğer Akkaya diye, takip etmeyenler edebilirler. Ee, sürekli orada paylaşıyorum. Sürekli aklıma bir fikir geliyor. Hadi arkadaşlar bunu yapın diyorum. Geçen işte bizim ekiple bir fikir paylaştım. Ee, Amazon'da dropshipping yapanlara özel bir fikir paylaştım. Ekipteki arkadaşımız dedi ki, Mahmut, abi dedi bunu kimseyle paylaşma, bunu bir de biz yapalım sadece dedi. Ona da şimdi sürpriz olacak, o fikri burada paylaşacağım. Ee, <laughs> şöyle, şimdi biz Türkiye'de değil sadece, dünya genelinde iki bin yirmi dört yılında globalde bütün satılan her dört üründen bir tanesi mutlaka e-ticarette satılıyor olacak. Perakende sektörünün hemen hemen yüzde yirmi beşinden fazlasını artık e-ticaret kapsamış olacak ve iki bin yirmi dörtte bu daha da fazla, iki bin yirmi dört sonrası daha da fazla artacak. Yani öngörüler bu şekilde. Bunu tabii daha büyük istatistik firmaları tabii bu bilgiyi veriyor. Dolayısıyla biz buradaki bilgileri ve öngörüleri görerek e, e-ticaretin hiçbir zaman bitmeyeceğini ve Türkiye'de yaşadığımız için global pazarda yer alacağım, almamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. E, bunun adına da tabii ki özellikle Amazon dünyanın en büyük e-ticaret platformu olduğu için Amazon'da biz de satış yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla işlerimizi büyütmeye çalışıyoruz. Sürekli yeni fikirler bulmaya çalışıyoruz. Çünkü burada, buradan da anlaşılacağı üzere şu etkinliğe gelen kişi sayısının çokluğundan da göreceğiniz üzere bu işle ilgilenen çok fazla insan var. Ve benim sohbet ettiğim, tanıştığım ki az önce şu arada da sohbet edip tanıştığım birçok insanda da şunu görüyorum. Herkes öyle ya da böyle bir yerlerden bir bilgi edinerek satış yapmaya, ticaret yapmaya başlamış. E, kimisi diyor ben diyor işte seninle öğrendim, tanıdım, şu kadar para kazanıyorum, çok da iyi gidiyorum diyor. Kimisi diyor ben seni tanımıyorum ama diyor ben işte e, Ahmet'ten, Mehmet'ten, Cengiz'den öğrendim, çok güzel satış yapıyorum diyor, e, başardım diyor. Kimisi tam tersini söylüyor, ya lanet olsun bu Amazon'a diyor, nereden girdik diyor, bütün parayı e, burada harcadım diyor, mahvetti her şeyi diyor. E, herkesin farklı farklı ticaret deneyimleri var. Sonuçta burası bir ticaret platformu. Nasıl ki bir kozmetik dükkanı açan ya da bir bakkal ya da market açan bir kişi nasıl o ticareti deneyimliyorsa, e-ticarette de Amazon, Trendyol ve farklı pazar yerlerinde o deneyimi yaşayabiliyor. Farklı deneyimleri yaşayabiliyor. Olumlu ya da olumsuz.
Ben mesela biraz cesaretimi topladım ve dedim ki kendi kendime yaklaşık bir buçuk yıl önce, çok fazla insan bu işi öğrenmek istiyor, çok fazla insan bu işe heves ediyor ve genellikle bilgileri de video izleyerek, yani eğitimleri de video izleyerek almaya çalışıyor. Şimdi ben de bir yandan öğrenmeye çalışıyorum. Ne öğreniyorum mesela? Metaverse, işte N F T dünyasını öğrenmeye çalışıyorum. İşte kripto paralar ile arbitraj nasıl yapılır öğrenmeye çalışıyorum. Udemy'den eğitimler alıyorum vesaire. Şimdi adam çekmiş elli tane, yüz tane video. E çok da güzel anlatıyor. E şimdi uyuyakalıyorum. Yani videoyu izlerken böyle bildiğin her akşam böyle uyuyakalıyorum. Gitmiyor video. Video bir, bir türlü akmıyor bende. Şey diyorum, hani bir makale olarak bunu okuyayım. Çünkü hazır metin, işte P D F, elektronik kitaplar var, e-book'lar var. Oradan okuyayım diyorum. Onu da anlamıyorum. İlla izlemem lazım. Yani çünkü çok teknik bilgi. Dolayısıyla şunu düşündüm. Yani bir buçuk sene önce aklımda şöyle bir yıldız çaktı. Dedim ki ya demek ki beni izleyen, işte ben de sonuçta eğitim çekiyorum. Udemy'de var, orada var, bizim web sitemizde var, her yerde var. Hatta YouTube'da da sürekli anlatıyorum. E demek ki izleyen insanların bir kısmı benim gibi olsa adam dinleyecek, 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 hiçbir şey anlamayacak. Bir noktadan sonra ya uyuyacak ya da işte kafası karışacak, vazgeçecek. Ya ben dedim insanlara bunu yüz yüze anlatayım. Böyle gelsinler birebir. Bak Amazon bu, Amazon'da böyle bir ticaret yapılıyor. İşte e, reklam şöyle verilir, satışları patlatmak için, artırmak için şu taktikleri uygularsanız daha iyi olur şeklinde. Yüz yüze anlatayım. Kişiler anlasın ve anlayanlar, başaranlar, mağazalarını açıp işte e, ciro elde etmeye başlayanlarla ben iş ortaklığı yapayım. Yani kendime bir iş mekanizması kurayım. Hiç bilmeyen bir adamı al, bilen bir adam haline getir. E, E-ticareti, Amazon'u bilen bir kişi haline getir ve o para kazansın yaptığı ticaretten, senden aldığı bilgi sayesinde. Ondan sonra sen o para kazandıkça ben de para kazanayım. Ondan yüzdelik bir komisyon alayım. E, bu şekilde bir ekosistem kurmaya karar verdim ve şimdi çok şükür devam ediyor, güzel gidiyor. altmış yedi ekip oluşturduk, altmış yedi ekibimiz var. altmış yedi kişiyle şu an gümbür gümbür devam ediyor. Bizim Instagram'dan takip edebilirsiniz nasıl neler yaptığımızı. YouTube'da da paylaşacağım yakında. Hemen şu çıkınca sağda da bir stand var zaten. Orada da eğer başvurmak isterseniz Temmuz ayında bir ikincisini de yapacağız. Öyle bir planım var. Şimdi konumuz aslında tüm iş modelleri ama en çok parlayan yıldız dropshipping. Niye? Stoksuz, stok tutmadan yapılabildiği için, başlangıç sermayesi bir tık daha düşük olduğu için, hatta satış yapmadan para harcamadığınız için, sadece temel bir, bir takım işte Amazon'a aylık ödenen ücretler dışında daha çok tercih ediliyor dropshipping. Ama ben genellikle dropshipping'i para kazanmak için yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü riskli buluyorum belli bir noktada. Bütün yumurtaları tek bir sepete koyup tek bir dropshipping iş modelinden para kazanmak bana bilmediğim ürünleri satmak, bir kontrol mekanizmasını benim elimden kay- kay- kaybettiğim için tercih etmiyorum. Ne yapıyorum? Çok fazla mağazada dropshipping yapıyorum ve orada dropshipping yaparken bakıyorum, diyorum ki aa bu ürün günde otuz tane satmaya başlamış. Bunun toptancısı kim acaba deyip toptancısını araştırıyorum. Toptancısını buluyorum, ondan sonra onu arbitraj yöntemine diğer hesabıma aktarıp arbitraj yöntemiyle satışa başlıyorum. Benim genellikle uyguladığım yöntem bu.
Son zamanlarda denediğim bir iş modeli var. Yine dropshipping üzerine. Bunu şu an ufak ufak denemeler yapıyorum. Başarılı da olmaya başladı. Tek tük satışlar geliyor. Ya az önce bahsetmiştim ya, ekip arkadaşımla paylaşmıştım bu fikri diye. E şimdi onu, onu paylaşacağım sizinle. Şimdi Amazon'u şöyle düşünün. Amazon o kadar büyük bir okyanus ki ve bu okyanusun içerisinde birçok balık var. Yani büyük bir okyanustaki büyük bir balina, işte otuz metrelik, kırk metrelik bir balina bir balıkla boy, boy ölçüşemez. Balina çok daha büyüktür. Ama o okyanusun sığ bölümlerinde daha dar, ufak böyle göletler vardır, denizler vardır. Biz daha çok o, o bölümlere bakmalıyız. Yani genel Türkiye'de eğer bir kişinin bir ayda harcayacak bir beş milyon, on milyon doları yoksa daha çok sığ bölgelere bakması gerekiyor. Neden? E, bu sığ, sığ bölgeler nereler? Özellikle Avustralya, Birleşik Arap Emirlikleri, Kanada ki Kanada artık yavaş yavaş okyanusa dönmeye başladı. E, Meksika, e, bu ülkeler ki Avustralya'yı bu arada yıldızlıyorum. Avustralya gerçekten çok iyi. Bu ülkelerde satış yapmayı denediğinizde çok daha iyi cirolara ve çok daha iyi satış hızlarına yakalayabiliyorsunuz. Ama şimdi dropshipping nedir? Bir başkasının malını işte Amazon nokta com'da bul. Ee, sonra Amazon işte Kanada'da, Meksika'da ya da Avustralya'da aynı liste altında, aynı asil numaralı liste altında başkalarıyla beraber cümbür cemaat sat. Yani orada beş altı kişi satıyorsa yedinci, yedinci satıcı da sen ol. Şimdi bunu ben nasıl değiştiririm diye düşündüm kendi kendime. Ee, evet, mevcut bir listenin sales rank dediğimiz ki bu arada benden önce konuşan arkadaşlarımız çok güzel sunumlar yaptılar burada. O yüzden biraz sunum yapma ihtiyacı hissetmedim. Çok güzel teknik bilgiler de verdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum ki herkesin faydalanması gerekiyor bu bilgilerden. Sales rank'i düşük olan bir listede satış yapmak elbette avantajlı Avustralya'da ya da farklı bir ülkede. Ee, ama ben dedim ki ya bunu ortadan kaldır. Yani mevcut kişinin listesine girme, kendi listeni kendin oluştur, sıfırdan oluştur. E peki bunu da nasıl yaparsın? Gidersin mesela AliExpress'e ki şu an benim e, test ettiğim o. Hatta bununla ilgili YouTube'a video da çek- çektim. Mahmut bana daha çok kızacak. AliExpress'te Avustralya mesela, hedefimiz Avustralya. Avustralya'da çok satabileceğin ürünleri bul. Nasıl bulacaksın? AliExpress'e giriyorsun. Ka- Avustralya bölgesini seçiyorsun kargo bölgesi olarak. Zaten o kategoride, örnek drone satacaksan eğer, ki ben şu an dronelarla test yapıyorum. Drone satacaksan en çok yukarıda olan ve en çok satılan ürünleri zaten görüyorsunuz. Orada satış adetleri yazıyor AliExpress'te. Ben ne yapıyorum? O ürünleri sıfırdan listelemeye başlayıp benim dropshipping yapsaydım eğer, daha doğrusu başkasının listesine girseydim eğer, satış yap, yap, yapmak isteyebileceğim rakiplerimin bir listesini çıkartıyorum ve yeni listelediğim ürünü direkt o rakiplerimin listelerine hedefleyerek reklam veriyorum. Şimdi bu şekilde bir satış denemesi yaptım bir süredir. Ee, ufak ufak testler yapıyorum. Çok da güzel başarıya ulaştım. Sonuç olarak avantajım ne oldu? Yani küçük bir reklam bütçesi harcadım. on dolar. Yani çok büyük para değil.
E, bir başkasıyla rekabet etmek zorunda kalmadım. Buybox'ımda başka insanlar yok. Bu arada ürünü listelerken kendi markamı kullandım. Tescilli markam var benim işte Avustralya'da, onu kullandım. E, rakibim de dolayısıyla yok. Kimse cesaret edip de giremiyor marka tescilli diye. E, tek başıma ürünü satıyorum. E, normalde dropshipping yapsaydım, başkasının listesini, listesine girseydim yüzde beş kâr edecektim. Şu an yüzde seksen kârlılıkla listeledim ürünü. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dört dolara satılıyordu Avustralya dolarına e, o drone. Ben onu işte e, komisyonlar üzerine ekleyerek işte yüz seksen Avustralya dolarına listeledim. üç dört tane satış geldi. Şimdi ufak ufak denemeler daha yapıyorum. Karlılığı da kendim ayarladım. Daha fazla kâr ediyorum. Normalde şimdi dropshipping yapanlar yazılımlarla kullanıp yüz tane ürün satıp atıyorum iki yüz dolar kâr ediyorsa ben üç tane ürün satıp yüz tane ürün satan kişiyle aynı kârı bu, bu şekilde edebileceğim. Bu denenebilir bir iş modeli. Bunu da burada paylaşmak istedim. Değerli bir bilgi çünkü. Ee, bununla ilgili tabii detaylı bir videoda çekmeyi planlıyorum. Yani çekmeye başladım. Henüz tamamlamadım. Yakın zamanda da paylaşırım. Çok değerli çünkü bu tarz iş, işler. Biz sürekli satışımızı geliştirmek, hem kendi ekonomimize hem ülke ekonomisine hani faydalı bir takım işler yapmak istiyoruz. E, ve bu ekonomiyi darlaştırmamak da gerekiyor. Çünkü herkes aynı açıdan aynı yere baktığı zaman o işin bir kıymeti kalmıyor. Herkesin farklı yerlere bakması gerekiyor. Herkesin farklı metotları test etmesi gerekiyor. Dolayısıyla farklı düşünen, farklı beyinler yaratabilirsek eğer kendi içimizde, bu sefer iş çeşitliliğimiz de artmış olacak ve kazancımız hepimizin yükselecek. Şimdi ben video çekiyorum mesela, bir tane şey gösteriyorum işte, atıyorum sandalet gösteriyorum videoda. Ya bakın diyorum, bir örnek yapıyorum diyorum, sakın bu ürünü satmayın diyorum. Ee, ben sadece ürün üzerinden size örnek veriyorum diyorum. Videoya bakıyorum, dört yüz bin kişi izlemiş, iyi güzel. Ürüne bakıyorum bir hafta sonra, üründe kırk tane satıcı var. Yani ben bunu çok çok tekrar tekrar söylememe rağmen, şimdi drone dedim ben muhtemelen şimdi Avustralya'da drone do- dolabilir. Bilmiyorum, bunu bir yerde yayınlamıyorsunuz değil mi konuşmayı? Sadece buradakiler mi biliyor? Yayınlanmıyor mu? Yayınlanıyor mu? Tamam, ona göre konuşayım. Drone, şimdi herkes drone satmaya çalışacak mesela. Bunu yapmayın. Kesinlikle hep farklı açılardan bakmaya çalışın. E, emin olun bana fikir zenginliği dediğimiz şey, yani fikrinizin fa- fazla olması, düşüncelerinizin çeşitli olması, beyin, beyin, kafanızın sürekli böyle ya bu adam bunu söylüyor ama ben bunu yakaladığım bilgiyi nasıl evirip çevireyim de farklı bir iş metoduna çevireyim diye düşünebilirsiniz. Bunu mesela uygulamış birisi var. Kendisi bu bizim YouTube kanalında istifade ettiren fikirlere konuk olmuştu. İşte milyon dolar ciro yapıyor. Genel müdürken milyon dolar ciro yapan bir kişiydi. E, videosunu bulabilirsiniz YouTube kanalında. Şimdi biz tabii gelen her konuklarla konuşuyorum ben. Diyorum ki ya sen gerçekten bu paraları kazanıyor musun? Evet kazanıyorum diyor. Ha bir gösterin, bir ispatlayın diyorum. Bakıyoruz işte cep, genellikle ben bilgisayardan değil de o kişinin cep telefonundan mağazasına bakmayı tercih ediyorum. Çünkü bilgisayar ekranı manipüle, manipüle edilebiliyor. E, kaynak değiştir metoduyla. Ama telefon çok manipüle edilemiyor. En azından ben bilmiyorum nasıl manipüle edildiğini. E, neyse telefon uygulamanın, uygulamasından bakıyorum kişinin. Baktım gerçekten de o parayı kazanıyor. İşte dokuz yüz bin dolara e, yaklaşmış bir cirosu var. İyi güzel. Dedim ne yapıyorsun sen? Hani dropshipping yapıyorum dedi. Allah Allah, ben dropshipping'de yani bir milyon dolar yapsam geriye kalan Şimdi otuz küsür tane mağaza var bende Amazon'da. Geriye kalan tüm mağazaları kapatırım. Sadece tek mağazada dropshipping yaparım. Ne yapıyorsun sen dedim. Ben dedi söylenenlerin tam tersini yapıyorum dedi. L G, Apple, Sony, ya aklınıza hangi marka gelirse, Casio, bütün o markaları satıyorum ben dedi şeyde Amazon'da dedi. Dropshipping yöntemiyle. Mesela dedi Meksika'da satıyormuş. İşte Sony'nin e, bilmem ne işte telefonunu Amerika'da üç yüz dolar, e, Avustralya'ya gidene kadar oluyor üç yüz elli dolar. Atıyorum şu an şeyleri. Ama Avustralya'da mesela ya da Meksika'da onu daha karlı sattığı için kâr ediyor. E dedim Amazon kapatmıyor mu? Valla uyarı geliyor ama dedi hani bir şekilde devam ediyor. Para aldım mı dedim. Evet para aldım dedi. Şimdi dolayısıyla ben de tabii öğreniyorum sonuçta. Bu tarz deneyimleri gördükçe, dinledikçe hep şu fikir oluşuyor kafamda. Ya bu işin hiçbir zaman tek bir doğrusu yok. Yani biri size bu iş böyle yapılır, doğrudur diyorsa e, emin olun tek doğru o değildir. Ve ben şaşırdım. Ya o zaman dedim madem böyle biz de satalım Apple, Apple, yani niye uğraşıyoruz ki, markasız olacak, işte yazılım kullanıyoruz o kadar, işte filtrelerden geçiriyoruz, e, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, fatura topluyoruz ki fatura da toplamıyor bu arada. E, gümbür gümbür yapıyor. Sadece şey diyor, bir appeal yöntemi bulmuş. Amazon ona bir ihtar gönderdiği zaman bu, ürün, bu ürünü satamazsın diye. E, o appeal yöntemiyle, onu göstermedi gerçi. Amazon'a yazıyor, işte Amazon bir şekilde açıyormuş listelerini vesaire, devam ediyor. Şu an ne yapıyor bilmiyorum tabii ki. Dolayısıyla hiçbir zaman tek bir doğru, tek bir yöntem yok. Bir örnek daha vereceğim size. Bu da benim kendi yaşadığım bir deneyim. Bu da işinize kesinlikle yarayacaktır. Şimdi bir müşterimiz geldi. Biz aynı zamanda kurumsal mağaza yönetim hizmeti de veriyoruz ki e, Türkiye'de gerçekten marka olmuş, ismi bilinen, duyulan birçok markanın Amazon ve Trendyol mağazalarını yönetiyoruz ekip olarak. Bir müşterimiz dedi ki ya benim birden fazla markam var ve birden fazla şirketim var. Ben Amazon'da mağaza açmak istiyorum. Tamam açabilirsin ama şirketlerin sahipleri tek bir kişi. İşte Ahmet Yılmaz. Yani Ahmet Yılmaz olduğu için, o Ahmet Yılmaz'ın bir tane kimliği olduğu için farklı şirket olsa dahi Amazon'da mağaza açamayız dedim. Bu şekilde bilgi verdim. Sonra Amazon dedi ki yok dedi, bizim illa böyle, bu işi böyle yapmamız gerekiyor dedi. İyi tamam dedim, Amazon'a yazdım. Müşterimizin böyle bir talebi var. Aynı kişinin birden fazla şirketi var. E, bu arada bir yandan da e, beynimin sağ tarafında şimşekler çakıyor. Farklı projeler geliyor aklıma, onu da anlatacağım. Tabii o Amazon'la yazışırken geliyordu o fikirler. Müşterimin bu kadar mağazası var ama aynı kişi farklı markaları var. Mağaza açabilir mi? Amazon evet açabilir dedi. O evet açabilir dediği anda hemen benim o beynimin sağ tarafında çalışıyor demiştim, farklı fikirler geliyor demiştim. Hemen aklıma şey fikri geldi. Ya İngiltere'de zaten on iki pound veriyorsun, on iki sterlin veriyorsun. Devletin web sitesi sayfasından şirket kuruyorsun ve V A T vergi numarası almadığın sürece de vergi ödemiyorsun. Yani satış yapmıyorsan vergi ödemiyorsun. Ki ben satış yapmayacağım, hesap açacağım. Sonra hesap bilgilerini değiştirip işte Amerikalı şirketime bağlayacağım vesaire. on iki dolar o zaman ben alan adı kayıt eder gibi gideyim on tane şirket kurayım kendi adıma, hemen on tane hesap açayım diye düşündüm. Ve Bir tane şirket kurdum denemelik, test. Hatta şirketin içinde böyle abuk sabuk kelimeler yazıyor. Rastgele böyle klavyede sağladım şirket ismini. Neyse şirket kuruldu vesaire, evrakları geldi. Sonra ben bir tane V P S'ten hemen şirket kurulumuna başladım. Şey, Amazon kurulumuna başladım. İşte banka hesabı aldım işte TransferWise'dan İngiltere şirketine. İşte kredi kartı aldım. Ee, yani daha doğrusu içine para yüklenebilen e, kartlar alabiliyorsunuz TransferWise'dan. İngiliz şirketine onu aldım. E, zaten kendi hesabım vardı zaten TransferWise'da. Kendime e, tekrar bir hesap açma gereği duymadım. Neyse Amazon'a İngiliz şirketine başvurdum. Amazon hesabımı onayladı. Ben şimdi daha da heyecanlandım. Eyvah dedim, tamam. Şu an dedim benim Ahmet'e, Mehmet'e, Cengiz'e ihtiyacım kalmadı. Çünkü ben sürekli yeni bir e, havuza hesap koymak için bir şirk, birilerinin şirketini satın alıp o satın aldığım şirketin kullanarak onların Amazon hesaplarını kendime devrediyorum. O şekilde kullanıyorum ve bana büyük maliyeti var. Tamam dedim ya, çok güzel oldu vesaire. E, ben tabii acele etmedim. O hesap orada duruyor. Neyse bekledi, bekledi, bekledi. Birkaç gün sonra Amazon'dan mail geldi. Dedi ki senin Tuğer Akkaya ismine bağlı iki tane hesabın var. Bu hesabını kapattık dedi. Lütfen diğer hesabın e, lütfen dedi şey mükerrer, yani mükerrer hesaptan dolayı kapattık dedi. Diğer hesabınla ilgili dedi Seller Central'a notification'a girip bakabilirsin dedi. Beynimden hemen kaynar sular döküldü tabii. Eyvah ben nasıl bir salaklığı yaptım dedim kendi kendime. Diğer hesaba girdim. Diğer hesap Allah'tan suspend olmamış. Sadece bir şey gelmiş, uyarı gelmiş e, ve Amazon benden şey istiyor, bir savunma istiyor. Sadece uyarmış yani. Ben de savunmaya şey dedim. Ya Amazon'a ben bunu sordum. Amazon bana bunu yapabilirsin dedi. E ben de bunu istinaden yaptım. Kendi başıma karar almadım ki. De- dedim böyle bir appeal yazdım. Neyse appeal'ı kabul etti Amazon. Konuyu kapattı. Şu an diğer hesap suspend, ana hesabım neyse sıkıntısız, sıkıntısız gidiyor. Yani buradan şu özeti çıkartabiliriz. Kendimize bir ders çıkartabiliriz. Çünkü hepimiz ya Amazon'da satış yapmak istiyoruz ya da Amazon'da satış yapıyoruz. Her ne olursa olsun Amazon bile bunu yapabilirsin dese Amazon'a güvenmeyin. Yani değil ben, değil işte bundan önceki anlatıcılar, anlatıcı işte burada sunum yapan arkadaşlarımız, kim ne derse desin, ben dahil, Amazon da dahil, ne derse ona yüzde yüz doğrudur diye onu yapmayın kesinlikle. Çok dikkatli olun ticaret yaparken. Amazon'a dair çünkü burada güven olmuyor. Yaparsın diyor, yapamazsın. Amazon bir kere bana şunu yapmıştı. Ee, son olarak onu da söyleyeyim. Kendi markamla satış yapıyorum Amazon'da. Her şey de güzel gidiyor. Hiçbir şikayet, problem yok. Bir gün Amazon'dan bana mail geldi. Dedi ki, lütfen dedi bu markayla ilgili dedi satış yapıyorsunuz. Ee, bize bir fatura gönderin, fatura silsilesi gönderin dedi. Ben üreticiyim bu arada ve kendi markamı satıyorum. İyi de marka benim dedim. Ben nasıl fatura vereyim sana? Ee, yok dedi, fatura istiyoruz dedi. Ya dedim nasıl vereyim? Yani marka işte benim şirketime, limited şirketime kayıtlı. E, hesap da limited şirketine kayıtlı. Kendi kendime fatura kesemem ki. Muhasebecime soruyorum, kendime fatura kesebilir miyim? Ee, niye diyorsun, niye kesiyorsun, öyle saçmalık mı olur diyor. Neyse Amazon illa fatura istiyor. Ya ne yapacağım, ne yapacağım? Yok yani Listeyi kapattı. Güzel bir satış yapıyoruz üründen. E, günde yüz elli iki yüz satış geliyordu o dönem. Neyse ben ne yaptım? Kafama ta- tak etti artık, böyle çıldırdım çünkü. Bir tane Word dokümanı açtım böyle. Elimle fatura yaptım kendi kendime. Çıktı aldım, imzaladım, taradım, gönderdim Amazon'a. Ama hiçbir geçerliliği yok. Amazon tamam dedi, onaylıyoruz dedi. Markayı onayladı, ondan sonra satışa devam ettim. Yani dolayısıyla hani böyle enteresan şeyler de başınıza ya gelebilir, yani ya da gelmiştir bilmiyorum, mutlaka hepinizin farklı hikayesi vardır. Ama kesinlikle gelebilecek her probleme karşı karşı tarafla hiçbir zaman inatlaşmamanız gerekiyor ve uzlaşmanız gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Böyle bir takım böyle ipucu şeklinde birkaç tane hap niteliğinde tık tık bilgi paylaşmak istedim. Umarım faydası olmuştur. Ki diğer katılımcı değerli arkadaşlarım çok güzel bilgiler veriyor zaten. Çok detaylı bilgiler veriyor. Ben de arada böyle nacizane birkaç tane hap bilgi ilave edeyim istedim. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Tamam.